Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. O kadar yorgunum ki. <laughs> Musa yarın Biga'ya gidecek. Köyüne dönecek artık. <laughs> Ve biz de son bir kez, son bir kez de niyeyse iki üç haftaya tekrar gelecek muhtemelen. Biz de dedik ki hadi bugün bari Moda'ya gidelim. Benim de bugün iş günüm yoktu yani bugün çalışmadım, yarın çalışacağım. Dedik ki bari son bir kez hani Moda, sahil bir şey yapalım falan. on bir buçuk gibi mi ne uyandık galiba ve evden <laughs> üç gibi çıktık çünkü benim şu lanet kaza saç kurutma makinesiyle kurutmam iki saat sürdü. Peteğin üstüne koyuyorum, buhar çıkıyor, ona rağmen kurumuyor falan. Her neyse, çok yorgunum ve iki saat önceden ani gelen bir kararla saçlarımı turuncu yapma isteğim var. Ee, boyayı aldım ama şu an o isteğim yok ama yine de boyayacağım. <laughs> Sarı saçlarımın gidişine çok üzülsem de aldım artık, boyayacağım ya. Yani şöyle bir şey düşündük, şöyle ikna etti Musa. Muhtemelen sarı saçlarımı çok beğeniyor ve kıskandığı için sarı saçlı olmamı istemiyor.
Çok.
<laughs> Dedi ki işte zaten kısa kullanıyorsun, tekrar sarıya dönmek istersen açarsın iki kere daha, yani yıpransa bile saçın iki üç güne toparlıyor maksimum ki kısa hali yani kestireceğim tekrar falan. Ki bir ayda bile yani görüyorsunuz ne kadar uzuyor. Dedim ki aynen kanka haklısın ya, evet bence de boyayayım falan. Boyuyoruz bakalım. Turuncu aldım. Yine Neve Color aldım. Aslında Gratis'ten böyle diğer e, böyle bir yıl önce mi iki yıl önce mi ne ben e, turuncu boyamıştım saçımı. O boyayı almayı düşünüyordum ama Gratis kapalıydı. Ben de bir milyoncuya girdim. Her zamanki kurtarıcım. Ve ne aldım? Bir milyoncudan. X P. <laughs> Çıtırt. Ay şöyle renkli bir palet istiyordum kendime. Şimdi denesem mi acaba? Onlara göstermek için. Ben denedim, bayağı iyi duruyor yani. Hani dışarıda yap, dışarıda bu renklerle gezmeyeceğime göre sadece kamera için alıyorum. Ve yani mantıklı on beş lira falan. Her neyse, yine bir saç boyama videosu diyeceğim de yine değil. Üstünden ne kadar geçti? altı yedi aydır falan ben saç boyama videosu çekmiyorum resmen. Ve saç boyama videosu başlasın. Fark etmişsinizdir ki iki haftadır da video çekmiyordum. Dönüşümü vazgeçilmezim, kendimi en rahat hissettiğim saç boyama videosuyla yapayım dedim ama bu bence turuncu değil kırmızı olacak. Bu arada ne bu?
sekiz kırk dört.
Açık kumral, çok yoğun bakır. Hadi bakalım. Bismillah, Hürrem Sultan olalım. Süleyman bulamadık. Bir tüp boyanın şöyle hani yüzde altmışını altmış beşini falan koydum. Şöyle göstereyim. Şimdi bunun işte yine yüzde altmış yüzde altmış beşini falan koyacağım.
Aa, yağmur başladı. Ay bugün de hemen güneş açtı. Biz iki yanık hemen şortumuzu giydik çıktık. Bir şişe de şarap alalım dedik. Aldık. İçtik onu bir güzel. Hissetmedik de soğuğu. Bir de vapurla da geldik. Önde açık tarafa oturduk. Hadi bakalım akşam zatürre olduk. Arkadaşlar içimde nasıl bir hüzün. Yarın bu eve geleceğim. Ve bu koskoca ev, koskoca villa bomboş. <laughs> Kapıyı çalacağım, çalacağım. Kimse de açmayacak. E, anahtarı unutmasam bari çıkarken. Arkadaşlar ben boyamı kararken siz de gidip tarayıcınızdan YouTube'a giriyorsunuz. Samet Deniz yazıyorsunuz. YouTube'da benim kanalımı arıyorsunuz. Abone ol butonunda yanında, abone ol butonunun yanında katıl butonu var. O katıl butonuna tıklıyorsunuz. Bütçenize göre minimum yedi buçuk lira, maksimum üç yüz elli T L'lik bir üyelik alıp tekrar geri, geri, geri geliyorsunuz. Geçen de canlı yayında konuşuyordum bunu. Madiledim herkese. Hemen baktım birkaç kişi minik peri alıvermiş. Ya benim sizi madilemem mi gerekiyor? Benim size durmadan üyelik alın, üyelik alın, katıla katılın demem mi gerekiyor? Yani ben dilenci pozisyona mı geçeyim arkadaşlar? Ha geçerim. Ama geçmek istemiyorum. Ben istiyorum ki karşılıklı saygı, sevgi çerçevesi içerisinde arkadaşlar katıl butonu var. Artık katıl özelliğini etkinleştirdim diyeyim size sadece. Siz de hemen o katıldan şeyi alın. Ne o? Üyeliğinizi alın. Discord grubu kurduk. Gayet güzel, eğlenceli sohbetlerimiz geçiyor kür. <laughs> Discord grubuna gelmek isterseniz katıla katılın. Onun dışında abone olun artık şu yani beş aydır on bin beş yüz on bin altı yüz oldu yani e, kanalım. Artık abone olun. Gerçekten iki yıl geçti. Benim artık YouTube'dan maddi olarak da bir geri dönüş almam gerekiyor arkadaşlar. Eğer izlemekten keyif alıyorsanız bunları e, yapın. Almıyorsanız da hiç izlemeyin. Bu videomdan sonra hiçbir videomu izlemeyin. Eğer katıl almıyorsanız, katıla katılmıyorsanız bir tane bile videomu izlemeyin bu saatten sonra. Bu kadar. <laughs> Zaten ne yorum yaptığınız var, ne beğendiğiniz var. Beğenenlere ve yorum yapanlara demiyorum. Ama yani hani üç bin dört bin kişi izliyorsa e bir iki buçuk üç bin de beğensin yani hani. Orantısız değil. <laughs> yüz iki yüz beğenin arkadaşlar. Abi niye izliyorsunuz o zaman beni ya? Gerçekten merak ediyorum. Niye izliyorsunuz beni yani? Bakın soyunacağım şimdi. <laughs> Boyayı kardım arkadaşlar. Şöyle bir hırka geçireyim dedim üstüme. Şimdi boyayacağım. E kanka aynayı getirir misin? Rica etsem. E tarağı da getirir misin? Getirir misin? Son gecemiz. Hadi bakalım bismillah.
Ay sizinle konuşurken saçımı turuncu yapacağım fikri aklımdan çıkmıştı ve şu an resmen saçımı turuncu yapıyorum. Nasıl olacak acaba?
Olacak işte gayet güzel. Daha önce yapmamış dibini.
Ya çirkin bir turuncu olursa bu turuncuyu hiç denemedik.
Kanka yani.
Hadi rahatla, sürdüm. Artık gerçek fikrini söyleyebilirsin.
Salak zaten gerçek fikrimi söylüyor.
Ay arkadaşlar tatil yapıyorum sanıyorum. Yani gidip şöyle bir kafa dağıtayım diyorum. Şöyle bir modaya gidiyoruz falan. Hani böyle bir pizza, şarap bilmem ne yapıyoruz. Abi işe gitmiş gibi yorgun hissediyorum şu an. Hani bunun neresi dinlenme? Bir gün tatilde insan ne kadar dinlenebilir derken bir hafta dört gün, bir haftada üç gün evde oturduğum <laughs> aklıma geldi. Okey. <laughs> Bir şey demiyorum ama ay bu çok açık bir turuncu olacak galiba. Ay özlediniz mi? İki haftada beni ya da dört ayda saç boyama videosunu. Özlediniz mi arkadaşlar? Özlediyseniz yorum yapın, katılın, abone olun, <laughs> beğenin. Arkadaşlar bu arada öğrendiğimiz bilgilere göre, bize gelen son duyumlara göre enerji kalkanında bir açık. <laughs> Bunu da sadece Kutsal Motor'da şey izleyenler bilir.
Enerji boyutunda bir hareket var.
O yakıcı bakışları izleyenler bilir. Ee, arkadaşlar bu arada Instagram'ın algoritması açıklanmış sanırım. Musa söyledi bana da. Değişmiş yani. Ee, po- attığım postlara beğenmek en çok benim yararıma olanmış. <laughs> Yani attığım postu kaydetmeniz gerekiyor.
Hayır. Beğenmek ne alaka?
Beğenmek mi dedim? <laughs> Beğenmek en az işime yarayan.
Kayıt, gönder, yorum, beğen.
Kayıt yapmanız bak birinci sırada. Göndermeniz ikinci sırada. Yorum yapmanız üçüncü. Beğenmek dördüncü. Yani beğenmek ama kaydedin. Kaydedin ya, ne olacak? Dönüp dönüp bakarsınız. Yani Instagram postlarım, gerçi ben Instagram <laughs> postu atıyorum ki. O da var. Beni Instagram'dan takip edin, orada çok aktifim. <laughs> Düzenli olarak her yıl post paylaşıyorum. Arkadaşlar kamera durmuş, video çekimi durmuş, kameraman uyuyor. Ben burada bir yandan saç boyuyorum, bir yandan size hayatımla ilgili önemli şeyleri anlatıyorum falan. Her neyse, uzun lafın kısası, Instagram'a post attığımda beğenmeden önce kaydediyorsunuz. Aşk kolay. Sonra arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz. Sonra da yorum yapıyorsunuz. En sonunda beğeniyorsunuz işte. <laughs> Yalan. Arkadaşlar saat dokuz otuz sekiz ve sarı saçlarımın ölüm saati gerçekleşti. Yine kaşıma sürmeyi unuttuk. En son sürdük. Yani ortalarda sürseydim daha iyi olurdu bence. Allah kahretsin, şuraya da sürmedim. <laughs> Oradan gibi kalacak orası.
Hadi bakalım. Hı, kürek yapıyoruz bir şeyler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs> tahminimden çok açık bir turuncu oldu aslında ama beğendim. Sadece bir hafta sonra birazcık dip boyası yapı, yani dip boyası olarak açacağım ve tekrar turuncu süreceğim. Böyle bir çıt daha koyu. Diğer o sekiz kırk dört müydü ne? Onu alıp bence büyümü yapayım.
sekiz kırk dört.
Bu sekiz bin dört yüz sekiz dört yüz kırk dört bu.
Ha.
Nevakalır'ın sekiz dört yüz kırk dört şeyini yaptım bu arada. Onu söyledim mi bilmiyorum ama. Şimdi de on beş liraya aldığım X P renkli paletimle şöyle renkli bir göz makyajı yapayım diyorum. Kapanış hem de birazcık daha saçlarımı görmüş olursunuz. Ne büyük şeref. Hangisini yapayım sence kanka? Yeşil ve mor mu? Şöyle kenarlarını yeşil. Dur tamam, ben yapacağım şimdi. <gasps> Çok güzel olacak. Aa, tabii önce bir fırçayı temizleseydim keşke. Ay harika bir palet. Bir şey diyeceğim bu arada. <laughs> Gerçekten iyi. Yani şimdi boşu boşuna şey yapamayacağım, ucuz diye kötüleyemeyeceğim. Hani iyi bir palet gerçekten. Yani en azından renk, e, tutması açısından gayet iyi ki şu an altında fondöten var. Ben bunu direkt elime sürüp denemiştim orada. Ona rağmen iyi. Bir şey diyeceğim. Ben galiba tester şeyi aldım.
Biz tester'dı. Hepsi açıktı.
Hepsi açık değildi.
Açıktı.
Emin misin?
Bunlar açıktı.
Ha.
Üstünden anlaşılıyor dokun dokunmadı. Onda dokunulmamıştı. Sen dokundun.
Doğru. Kendi dokunduğum şeye dokunduğum için mecburen aldım. Ama tabii turuncuya yakışır mı bu renk? Yakışır, niye yakışmasın? Yaparsanız olur arkadaşlar. Kural diye bir şey yoktur. Yaparsanız olur. Sizin paşa gönlünüz nasıl isterse öyle olur. Bakın bana üç yıldır <laughs> paşa gönlüm nasıl istiyorsa öyle yapıyorum ve öyle böyle oluyor. Oluyor yani. Şimdi aynı fırçayla mor alacağız. Bu fırçadan bir tane daha almam lazım. Eğer siz katıla katılırsanız. Morla da ne?
Aa, yok mu bir tane daha?
Ama böyle şey yok işte. Şununla alayım hadi. Bunu tabii önce temizleyeyim. Temizlik çok önemli. Değer verin temizliğe. Arkadaşlar üç dakika üç dakika video <laughs> çekiyoruz. Çünkü telefonun hafızasını bir türlü düşüremiyoruz. Telefon on altı gigabayt mı otuz iki gigabayt mı ne çünkü. Yani şu an bir üç, üç dakika daha çekeceğim. Sonra tekrar duracak muhtemelen. Ben onu tablete atacağım. O videoyu sileceğim ve tekrar ve şu an zaten bitti bile neredeyse. Her neyse, gözümün alt bölümüne mor sürüyorum. Üstüne de yeşil sürdüm. Saçım da turuncu. <laughs> Şu an şey çalışıyor. Çamaşır makinesi çalışıyor yani aynı zamanda bir uçak kalkıyor evden. Az önce de kombi <laughs> çalışıyordu.
Okay, I'm fine, I'm fine. Aa, çok güzel oldu. <laughs> Arkadaşlar. Video <laughs> Video bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. <laughs> Benim çok eğlendiğim bir video oldu. Hatırlatmalarımın hepsini teker teker söylemeyeceğim. Abone olmak, katılmak, TikTok'tan takip etmek, TikTok Samet Deniz iki Z ile. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada hafta sonları da e, dokuz buçukta ya da dokuzda Instagram adresinden e, haber ediyorum genelde. YouTube'dan canlı yayın yapıyorum. Cumartesi akşamları da görüşmek üzere. Pazar günü zaten video atmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.